Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Ee, yeni nesil sorularla birlikte hem yorum sorusu olacak hem bilgi soruları olacak. Ee, ösym biliyorsunuz ki son sınavlarında lisans ve ön lisansta ikisini karışık sordu. Hem bilgi hem yorum. Ee, ikisi karışık olacak. Hemen ne yapalım? İlk sorumuza başlayalım. Yukarıdakilerden hangileri İslamiyet öncesi Türk kültüründe ayrıcalıklı bir sınıfın oluşmasını engellemiştir diyor bizlere. Bakıldığı zaman yaşam biçimi, toprak mülkiyeti, üretim fazlalığını vermiş. Burada yaşam biçimi dediği nedir? Ee, göçebe yaşamdır. Göçebe hayattır. Toprak mülkiyeti dediği toprağın devlete yani Kaan'a ait olması, özel mülkiyetin olmaması. E, bu durum ne yapar? Ayrıcalıklı bir sınıfın oluşmasını engeller mi? Evet, engeller bu durumda. Göçebe hayat ve toprak mülkiyeti anlayışında İslamiyet öncesi Türklerde, Türk kültüründe bunları engeller ama üretim fazlalığı e, bunun engellenmesinde bir rol oynamamaktadır. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da bir ve iki olmuş oldu. Geldik ikiye. Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti'ne yenilen Bizans'ın ittifak arayışlarına girmesi aşağıdaki hangi sonucun ortaya çıkmasında etkili olmuştur diye sormuş. Anadolu'da ilk Türk beyliklerin kurulmasında, Balkanlarda iskan politikalarının izlenmesinde, Bizans İmparatorluğu'nun yıkılmasında, Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmasında, Haçlı seferlerinin başlamasında diye sormuş. E, burada e, Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti'ne yenilen Bizans'ın ittifak arayışlarına girmesi Haçlı seferlerinin başlamasında etkili oluyor. E, bu savaş biliyorsunuz ki Anadolu'nun kapılarının tamamen Türklere açılmasında etkili olmuştur. Ya Malazgirt Savaşı'nda ilk kez bir Bizans imparatoru da e, Romen Diyojen'de esir e, alınmış oluyordu. Müslümanlara esir düşmüş oluyordu. E, o yüzden burada e, cevap E şıkkı olmuş oldu. Geldik üçe. Yukarıdakilerden hangileri Anadolu Selçuklu Devleti döneminde kurulan Ahi Teşkilatı'nın özellikleri arasında gösterilebilir? Ahi Teşkilatı Anadolu Selçuklu Devleti döneminde kurulan bir esnaf teşkilatıdır. Kırşehir'de kurulmuştur. Ahi Evran tarafından. E, bu teşkilatın özellikleri arasında bir, üretimin kalitesini bunlar koruyor mu? Koruyor. Unutmayınız, gayrimüslimler burada yok. E, ayrıca mesleklerin devamlılığını sağlamak amacıyla e, kurulmuştur. Haksız rekabeti e, önlüyor mu? Evet, önlüyor bu teşkilat. E, burada cevabımız hepsi olmuş oldu. Geldik dörde. Osmanlı Devleti'nde durumları aşağıdaki hangi sistemin sonucu olarak ortaya çıkmıştır diye sormuş bizlere. E, bakıldığı zaman miri toprakların değerlendirilmesi, üretimde sürekliliğin sağlanması, ordunun devlete yük olmaktan, e, yük olmadan yetiştirilmesini vermiş. E, bunların hepsi arkadaşlar tımar sisteminin sonucudur. E, tımar sistemi E, biliyorsunuz ki e, özellikle üretimin sürekliliğinin sağlanmasında ve ordunun devlete yük olmadan yetiştirilmesi, yani cebeli dediğimiz atlı asker yetiştiriliyordu. Hatırlayınız burada. E, burada iltizam neydi peki? İltizam açık artırma yoluyla nakit para ihtiyacını karşılamak için devlet topraklarının kiralandığı sistemdi. E, Kalebent ilk defa duymuş olabilirsiniz. E, nüfus sahibi kişilerin sürgün edildiği sistem. Müsaadere, ölen devlet memurlarının mallarına el koyma sistemidir ki Ö S Y M sıklıkla soruyor müsaadereyi. Nar sistemi ise fiyatları belirleme ve denetleme sistemidir. Geldik beşe. Osmanlı Devleti'nde öne çıkan ayın haritasını ilk kez çıkaran ve Risaletün Fethiye adlı eserini Fatih Sultan Mehmet'e sunan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir bu ismimiz? Ali Kuşçu'dur. Değerli arkadaşlar, cevap Ali Kuşçu oldu. Sabuncuoğlu Şerafettin kimdi peki? Farmakoloji biliminin kurucusuydu. Mücerrebname adlı eseri vardı. Akşemseddin mikrobun varlığını kanıtlayan bilim adamıdır. Fatih'in hocasıdır. Matrakçı Nasuh minyatür, önemli minyatürcüdür kendisi. Seyyid Ali Reis ise Miratül Memalik adlı eseriyle öne çıkan bir bilim adamıdır. Geldik altıya. Osmanlı Devleti'nde el yazması eserlerin süslenmesinde kullanılan bu sanat türü Kanuni Sultan Süleyman döneminde doruğa ulaşmış. Klasik Osmanlı üslubu belirginleşmiştir. Bu sanat türünde siyasi, sosyal olaylar ışık gözetmeksizin anlatılmıştır. Buna göre Osmanlı Devleti'nde öne çıkan bu sanat türü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Hangi, e, hangisi? Minyatür e, arkadaşlar cevabımız olmuş olacak. E, biliyorsunuz ki el yazması eserlerin süslenmesinde kullanılıyor minyatür. E, hat neydi peki? Hat güzel yazı yazma sanatıdır. Tezhip e, kitapları süsleme sanatı. Arabesk mimari eserlerin geometrik e, şekillerle süslendiği sanattı. Kakmacılık ise e, ahşap, metal gibi araçların e, oyulup e, gömülmesiyle yapılan bir sanattı. Geldik yediye. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yaşanan gelişmelerinden hangileri ülke sınırlarının genişlemesiyle ilişkilendirilebilir demiş. Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması biliyorsunuz ki birinci Murat döneminde kurulmuştu. E, ülkenin toprakları genişlediği için. E, Yeniçeri Ordusu'nun kurulması yine arkadaşlar asker ihtiyacı hasıl olduğu için ülke genişliyor. Ülkenin eyaletlere ayrılması yine ülke genişliyor arkadaşlar. Mecbur eyaletlere ayrılıyor. Yani üçü de ülke sınırlarının genişlemesiyle ilişkilendirilebilir. Geldik sekizinci soruya. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda yapılan savaşların başarısızlıkla sonuçlanması aşağıdaki durumların hangisinin ortaya çıkmasında etkili olmamıştır diye sormuş. Devletin uluslararası saygınlığının azalmasında, evet başarısızlık varsa orada saygınlık azalmaya başlar. Sosyal huzursuzlukların artması, e, savaşta yeniliyoruz. Halk da ne yapar arkadaşlar?
E, huzursuz olmaya başlar mı? Başlar. Ganimet gelirleri azalır mı? Evet, artık siz eskisi gibi gidip bir yere alamıyorsunuz. E, ekstra olarak savaş e, yani sefer e, masrafları da artmış oluyor bu şekilde. Gelirler azalıyor, giderler artıyor. Ekonomiyi etkiler bu durum. Rejime yönelik tartışmaların yaşanmasında on yedinci yüzyılda rejim tartışmaları yoktur. Osmanlı'da rejim tartışmaları on dokuz ve yirminci yüzyılda ortaya çıkmıştır. Cevap Denizli oldu. Baştaki kişilerin görevlerinin dolmadan değiştirilmesinde evet arkadaşlar özellikle ne oluyor? Padişah, e, örnek veriyorum, sadrazamı ne yaptı? Beğenmedi. Hemen ne yapıyor? Değiştirebilir. E, mesela Merzifonlu Kara Mustafa Paşa idam ediliyor. E, baştaki kişilerin görev, görevleri dolmadan ne yapılabiliyor? Değiştirilebiliyor ya da idam edilebiliyor. Geldik dokuza. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda yaşanan yukarıdaki gelişmelerin hangisinde gerileme belirtileri görülmüştür diye sormuş. on sekizinci yüzyıl biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemidir. bin altı yüz doksan dokuzda başlar, bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması ile biter gerileme dönemi. Merkezi otorite, ordunun durumu, toprak kazancı, e, bu alanlarda gerileme belirtileri görülmüş oluyor mu? Evet arkadaşlar. E, merkezi otorite bozuluyor. Ordunun durumu zaten işler acısı, Yeniçeri Ocağı e, bütün ne yapıyor? Yeniliklere karşı çıkıyor. Bir ordu kuruluyor, Nizam-ı Cedid. Yeniçeri hemen karşı çıkıyor, kaldırıyor ocağı. E, toprak kazancı arkadaşlar, e, toprak kazancı pek fazla yok on sekizinci yüzyılda. Her ne kadar olsa da hemen kaybediyoruz. E, burada cevabımız yine hepsi oldu. Geldik ona. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda Osmanlı Padişahı halife sıfatıyla sınırları dışında kalan Kırım Müslümanlarının dini lideridir maddesinin yer alması aşağıdakilerden hangisine karşı alınan bir önlemdir diye sormuş. Rusya Kırım'da ıslahatlar yapılmasını istemiştir. Bunun alakası yok. Rusya Kırım'ı toprak olarak bağımsızlaştırmak istemiştir. Bununla da alakası yok. Rusya Kırım'ı dini açıdan kendisine bağlamak istemiştir. Evet arkadaşlar. Burada Osmanlı Padişahı halife sıfatıyla sınırları dışında kalan Kırım Müslümanlarının dini lideridir e, maddesinin yer alması Rusya'nın Kırım'ı dini açıdan kendisine bağlamak istemesine karşı alınan bir önlemdir. E, o yüzden burada cevap C şıkkı olmuş oldu. İlk kez kullandık bunu. İkinci kez de Trablusgarp Savaşı'nda kullanacağız. Geldik on bire. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda milliyetçilik hareketlerini engellemek amacıyla insan haklarını ve demokrasiyi geliştirici ıslahatlar yapmıştır. Buna göre gelişmelerinden hangileri milliyetçilik hareketlerini engellemeye yöneliktir diye sormuş. on dokuzuncu yüzyılda milliyetçilik hareketlerini engellemek amacıyla insan hakları, demokrasiyi e, geliştirici ıslahatlar yaptığına kanıt olarak neleri gösterebiliriz? Bir, Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burada herkese bir eşitlik söz konusu olacak. Osmanlıcılık fikir akımının savunulması yine aynı e, bağlamda yine meşrutiyet yönetimine geçilmesi e, var mıdır bu durum? Arkadaşlar e, bu durum Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi, Osmanlıcılık fikir akımının savunması, meşrutiyet yönetimine geçilmesi, bunlar özellikle azınlıklar noktasında e, ne olacaktır? Bu milliyetçilik hareketini engellemeye yönelik olacaktır. Çünkü e, bağımsız olmasını istemiyor Osmanlı bünyesinde bulunan azınlıkların. Bu üçü de mevcut. Geldik bir diğer soruya. Evet, on ikideyiz. Osmanlı Devleti'nde Avrupa kurallarına göre işleyen mahkemeler ilk kez hangi yüzyılda kurulmuştur? Osmanlı Devleti'nde beş çeşit mahkeme vardı. Bunlar şeriat, konsolosluk, cemaat, ticaret, nizamiye mahkemeleriydi. Osmanlı Devleti'nde Avrupa hukuk kurallarına göre işleyen mahkemeler ilk kez ne zaman kuruluyor? on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat dönemine tekabül ediyor. Geldik bir diğer soruya. Islahat Fermanı'nı hazırlayarak Sultan Abdülmecid'e sunan Paris Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ni temsil eden devlet adamı kimdir? Kimdir bu ismimiz? Tabii ki de değerli arkadaşlar Mehmet, e, Mehmet Emin Ali Paşa'dır. Siz kısaca Ali Paşa diyebilirsiniz. Ali Paşa Paris Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ni temsil etmiştir. Islahat Fermanı'nı hazırlayıp Sultan Abdülmecid'e sunan da devlet adamıdır kendisi. Ahmet Cevdet Paşa kimdi peki? Mecelleyi hazırlıyordu. Enver Paşa Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokan devlet adamıydı. Mithat Paşa Ziraat Bankası'nı kurmuştu. Mustafa Reşit Paşa da Tanzimat Fermanı'nı ilan etmişti. Geldik on dörde. Yukarıdakilerden hangileri Çanakkale Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilebilir demiş. Çanakkale Savaşı'nın sonuçları arasında Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'na kalmaya devam etmesi var mı? Hayır, yok. Arkadaşlar bu durum yoktur. Mustafa Kemal Paşa'nın albaylığa yükselmesi doğru bilgi midir? Evet. Mustafa Kemal yarbaydı. Başarıdan dolayı albay rütbesine yükselmiştir. İttifak devletleri arasında kara bağlantı sağlandı mı? Evet. Bulgaristan savaştan önce daha tarafsızdı. Osmanlı savaşı kazanınca ne yaptı? İttifak devletleri yanında girdi. Kim? Bulgaristan. Bulgaristan bizim yanımıza girince arkadaşlar bakın Almanya, Avusturya, Macaristan, Macaristan burada Bulgaristan var. Burada Osmanlı. Şimdi kara bağlantısı yok Osmanlı diğer devletlerin. Bulgaristan yanımıza savaşa girince ne oldu? Hop, kara bağlantısı sağlanmış oldu. O yüzden cevap burada iki ve üç olmuş oldu. Geldik on beşe.
Mustafa Kemal Paşa, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra siyasi faaliyetlerde de bulunmuştur. Buna göre Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a geldikten sonra aşağıdaki hangi siyasi partide faaliyetlerde bulunmuştur? Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar İstanbul'a geldikten sonra unutmayınız Osmanlı Hürriyetperver Avam Fırkası'nda siyasi faaliyetlerde bulunmuştur Ali Fethi Bey ile birlikte. Serbest Cumhuriyet Fırkası neydi? Türkiye'nin ikinci muhalefet partisiydi. Halk Fırkası Türkiye'nin ilk siyasi partisi, İttihat Terakki Partisi Türkiye tarihinin ikinci e, siyasi partisidir. İlki Ahrar'dı. Vatan ve Hürriyet ise Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyettir. on altıdayız. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kurulan Felah Vatan grubunun başkanlığına hangisi getirilmiştir? Kim getirildi arkadaşlar? Rauf Orbay. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Müdafaa Hukuk grubunun kurulmasını istemiş ama Felah Vatan, Vatanın Kurtuluşu grubu kurulmuştur. Bunun başkanlığına ise Rauf Orbay getirilmiştir. Ali Fuat Cebesoy milli mücadelenin önemli simasıdır. Ali Fethi Okyar Türkiye'nin ikinci muhalefet partisinin kurucusudur. Refet Bele milli mücadelenin yine önemli isimlerinden biridir. Celalettin Arif Bey ise son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son başkanıdır. Geldik on yediye. Hangileri Erzurum Kongresi'nde görüşülen konular arasında gösterilebilir diye sormuş. Erzurum Kongresi Mustafa Kemal Paşa'nın başkanlığında toplanan ilk kongredir. Bu kongre toplanış e, açısından bölgesel aldığı kararlar açısından ulusaldı. E, bu kongrede milli sınırlar ile ilgili, tam bağımsızlıkla ilgili, ulusal irade ile ilgili konular görüşülüyor. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangileri bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından imzalanan anlaşmalar arasında gösterilebilir demiş. bin dokuz yüz yirmi bir senesinde biliyorsunuz ki arkadaşlar savaşlar devam ediyor. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi bu dönemde olağanüstü bir meclistir. Olağanüstü bir savaş meclisidir. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi düzenli ordu vasıtasıyla Türkiye adına bağımsızlık savaşı veriyor ve Türkiye'nin bağımsızlığını sağlıyor. E bu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi Kars Antlaşması'nı, Ankara Antlaşması'nı bin dokuz yüz yirmi birde imzalamıştır. Lakin Gümrü Antlaşması'nı bin dokuz yüz yirmi senesinde Ermenistan ile imzalayacağız. bin dokuz yüz yirmi, bize yirmi biri sormuş. Kars, Ankara burada doğru cevap olmuş oldu. Geldik on dokuza. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda İsmet Paşa'nın diplomatik başarısı sonucunda savaşılmadan alınan yerler arasında hangisi gösterilebilir demiş. Mudanya'dan sonra arkadaşlar İstanbul, Boğazlar, Doğu Trakya dediğimiz Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ alınmıştır. Burada bakalım hangisini söylemiş, sadece İstanbul'u vermiş. İstanbul'a nazaran Boğazlar Doğu Trakya'da vardır. Geldik yirmiye.
Yukarıdaki Atatürk inkılaplarının hangilerinde zamanlama ilkesine uygun davranılmıştır? Zamanlama ilkesine e, uygun davranılmasını sormuş. Baktığımız zaman e, harf inkılabının yapılmasından sonra milletler e, pardon millet mektepleri açılmıştır okuma yazma öğretmek amacıyla. Bakın harf inkılabı önce kabul edilmiş, sonra okuma yazma öğretmek için hemen millet mektepleri açılmış. Doğru. Saltanatın kaldırılmasından sonra Cumhuriyet ilan edilmiştir. Doğru. Önce saltanat kaldırılıyor, sonra Cumhuriyet ilan ediliyor. Kadınlara siyasi haklar verilmesinden sonra Medeni Kanun'un kabul edilmesi yanlış. Önce Medeni Kanun, daha sonra kadınlara siyasi haklar veriliyor. Ama Medeni Kanun'da kadınlara siyasi hak verilmiyor. Dikkat! Daha sonra arkadaşlar bin dokuz yüz otuzda başlıyor. Medeni Kanun bin dokuz yüz yirmi altıdır. Bunu alamadık. Cevap bir ve iki oldu. Güzel soru. Geldik yirmi bire. Hangisi Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı sırasında hükümeti kurmakta görevlendirilmiş kişiler arasında gösterilemez diye sormuş. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz yıllar arasında Cumhurbaşkanı'dır. Ee, burada soruda bir yanlışlık e, mevcut arkadaşlar. E, Türkiye genel denemesini almıştık. Şimdi İsmet İnönü e, var, Ali Fethi Okyar var, e, Celal Bayar var ama Rauf Orbay'la Kazım Karabekir burada yok. E, burada iki şıklı olmuş. Zaten üç hükümet kuruluyor Atatürk döneminde. İlki İsmet İnönü, sonra Ali Fethi Okyar, e, sonra Celal Bayar e, arkadaşlar. Ali Fethi Okyar'dan sonra tekrar İsmet İnönü, sonra Celal Bayar gelecek. Burada Rauf Orbay yoktur ve Kazım Karabekir yoktur. Bu soruyu şöyle çarpı atalım. Geldik yirmi ikiye. Aşağıdaki hangi Atatürk inkılabının yapılmasına Şeyh Said isyanı etkili olmuştur diye e, sorulmuş. Burada bakıldığı zaman arkadaşlar Şeyh Said isyanı Cumhuriyete ve laikliğe karşı çıkan ilk isyandır. E, bu bağlamda e, yani Türkiye'de rejime karşı çıkan ilk isyandır. E, burada bakıldığı zaman etkili olan durum arkadaşlar e, biliyorsunuz ki ayrıca e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasının etkili olduğundan çok partili hayata e, geçiş sürecinde engelliyor. E, Atatürk'ün e, memleket şeyhler e, ve müritler memleketi olamaz olarak e, nitelediği durumda tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasıdır. E, burada cevap C şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer soruya. <clears throat> Yukarıdakilerden hangileri devletçilik ilkesi doğrultusunda yapılan Atatürk inkılapları arasında gösterilebilir? Devletçilik, devlet eliyle yatırım yapmayı öngören bir ilkedir. Soruya baktığımız zaman sanayi planının yapılması, ikinci beş yıllık Sümerbank, Etibank'ın kurulması, İzmir İktisat Kongresi'nin toplaması, bunların hepsi de devletçilik ilkesiyle alakalıdır.
yirmi dörde geldik. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üyelik için hangi devlet tarafından davet edilmiştir? Hangisi tarafından? Tabii ki de İspanya tarafından davet edilmiştir. Ee, burada cevap İspanya oldu. Güzel soru. Bu da çıkabilir. Geldik yirmi beşe. Dünya barışının korunması ve sürekliliğinin sağlanması amacıyla otuz iki devletin katılımıyla kurulan Milletler Cemiyeti'nin merkezi ne sormuş bize? <coughs> Çok pardon arkadaşlar. <coughs> Burada e, bakıldığı zaman e, merkezini soruyor bize Milletler Cemiyeti'nin. Milletler Cemiyeti'nin merkezi Cenevre'dir. Arkadaşlar cevap C şıkkı olmuş oldu. Geldik e, yirmi altıya, son iki sorumuz. Bir tarih yazarının her iki ideoloji de savaşın ve bozgunun çocuğudurlar. Yani bir öfke, bir hınç, bir isyan belirtirler şeklinde nitelediği ve İkinci Dünya Savaşı'na neden, neden olan totaliter rejimler hangisine doğru olarak verilmiştir? Burada İtalya ve Almanya'nın çıkarmış olduğu faşizm ve nazizmden bahsediyor bize. Faşizm İtalya'da, nazizm Almanya'da. Cevap ne oldu? Denizli. Faşizm ve nazizm oldu. Dünya Savaşı'na neden olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'na. Geldik son soruya. Yukarıdakilerden hangileri her iki Dünya Savaşı arasında yapılan keşif ve icatlar arasında gösterilebilir? Ee, Amerika'da ilk radyo yayınının yapılması, ilk başarılı roket denemesinin yapılması, ilk sesli sinema filminin yapılması, bunlar her iki savaş arası dönemdedir. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz yıllar arasında gerçekleşmiştir iki savaş arası. Burada cevabımız hepsi olmuş oldu. Evet, bu soruyla birlikte sizlerle beraber ne yaptık? Ee, hem karışık, karışık derken yorum sorusu hem de bilgi soruları vardı. Tam ÖSYM'nin e, lisansa ve ön lisansa yaptığı şeklinde, şekliyle e, deneme sınavı çözdük. Umarım sizlere fayda sağlamıştır. E, sınavınıza kadar devam edeceğiz. E, böyle deneme çözmeye inşallah sizlere fayda sağlıyordur diyelim ve burada bitirelim videomuzu. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza hasbelkader abone olursanız ve videomuzu da beğenirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. En azından bizleri motive ediyor. Bu şekilde bizler de çok çok video atmaya çalışıyoruz. İnşallah daha fazlalarını atmaya çalışacağız işlerimiz el verdikçe arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın tekrardan. Allah'a emanet olun.